Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün üç Şubat iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Ocak'ta enerji enflasyonu hızlı yükseldi. Türkiye'de tüketici fiyatları Ocak ayında yüzde beş nokta sıfır üç artarken aynı dönemde enerji fiyatları yüzde altı nokta bir yükseldi. Türkiye İstatistik Kurumu yıllık enerji enflasyonunu ise yüzde kırk üç olarak hesapladı. Trump'tan ithalata ek vergi yağmuru. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi Kanada ve Meksika'dan ithal edilen mallara yüzde yirmi beş, Çin'den yapılan ithalata ise yüzde on oranında ek gümrük vergisi getirdi. Kanada'dan ithal edilen enerji kaynaklarına ise yüzde onluk daha düşük bir tarife uygulanacak. Öte yandan Meksika'dan ithal edilen enerjiye yüzde yirmi beş gümrük vergisi eklenecek. Yeni tarifeler dört Şubat günü Amerika Birleşik Devletleri yerel saatiyle gece yarısından sonra yürürlüğe girecek. Enerji üretim maliyeti son bir yılda yüzde on sekiz arttı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre enerji üretim maliyeti Ocak ayı sonu itibariyle son bir yılda yüzde on sekiz arttı. Ocak ayındaki enerji üretim maliyeti artışı ise yüzde iki nokta yirmi yedi olarak kaydedildi. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu, H E S kabloyla Erciyes Çelik Halat için yapacağı ihaleyi beş Mart iki bin yirmi beş tarihine erteledi. Daha önce ihalenin dört Şubat iki bin yirmi beş günü yapılacağı bildirilmişti. Anadolu Enerji Gaz yüz altmış dört buçuk milyon lira yatırımla Bingöl'de on bir nokta on beş megawatt kurulu gücünde güneş enerji santrali ve depolama tesisi kurup işletecek. Tesisin ekonomik ömrünün de kırk dokuz yıl olacağı öngörülüyor. Eskişehir Mihalıççık'ta doğalgaz dağıtım tesisi kurulacak. BOTAŞ dağıtım tesisi için gereken bir parseli kamulaştıracak. Elektrifikasyon alanında faaliyet yürüten Nexans'ın Orta Doğu ve Afrika'dan sorumlu bölge başkanlığı görevine Atilla Kurtiş getirildi. Kurtiş yeni dönemde bölgedeki yedi yüz elli milyon euroluk iş hacmini yönetecek. Lisanssız santraller kapasite kısıtına takılıyor. T İ H Aralık ayında toplam on bir adet lisanssız güneş ve rüzgar enerji santralinin iletim sistemine bağlantı başvurusunu bölgesel kapasite kısıtı nedeniyle teknik değerlendirmeye almadı. Astor Enerji, Amerika Birleşik Devletleri'nde tescilli bir marka oldu. Transformatör ve anahtarlama ürünleri imalatçısı Astor Enerji, küresel büyüme stratejisi kapsamında A B D resmi marka tescilini tamamladı. Şirket ürünlerini yüzden fazla ülkeye ihraç ediyor. Özçen Maden, Edirne'de kömür üretimini artıracak. Şirket yıllık bir nokta iki milyon ton kapasiteli tam mekanize yeraltı kömür ocağının kapasitesini artırarak iki nokta altı milyon tona çıkaracak. Projenin maliyeti dört yüz milyon lira olarak hesaplanıyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası Amerika Birleşik Devletleri'nin ithal ettiği petrole yeni vergiler getirmesinin yarattığı arz sıkıntısı endişesiyle yükselişe geçti. Brent tipi petrol yetmiş yedi dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş dört dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında dört Şubat iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin dört yüz otuz beş lira kırk sekiz kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on yedi on sekiz aralığı için iki bin dokuz yüz doksan lira, minimum fiyatı saat altı yedi dilimi için bin yedi yüz doksan dokuz lira doksan sekiz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.